Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde değişik bir örnek yapacağız. Bu yapacağımız örnekte daha sonraki derslerde göstereceğim komutlara yardımcı olacak bir ders olacak. Bu dersimiz yapacağımız. Bir bağlam PHP'miz. Daha önce oluşturduğumuz bağlam PHP aynen duruyor. Bir index PHP kullanacağız. Daha önceki derslerde hatırlarsanız bütün kodlarla ilgili sayfalar oluşturmuştuk. Kullanıcı ekle, ne bileyim tabloya giriş yap, sisteme giriş yap, çık şeklinde. Ama hepsini sayfamıza include etmiştik. Bu sefer sadece index PHP kullanacağız. Fonksiyonları oluşturacağız. Fonksiyonların içinde gerekirse tablolarımıza, gerekirse sayfalarımızı yapacağız. Ve bu sefer case ile sayfayı değil de fonksiyonumuzu buraya aktif edeceğiz. Burada aktif edeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar değişik, sadece index PHP üzerinde nasıl kodlama yapılır onu da göreceğiz. Şimdi bu index PHP'mizde kullanmayacağımız yerleri silelim. Include bağlam PHP aynen duracak. Buradaki linkin üzerinde bazı değişiklikler yapacağız. Homepage arkadaşlar duracak. Şuradaki linklerimizi, kodlarımızı silelim daha doğrusu. Buradaki fonksiyonumuzu silelim. Şu fonksiyon, bunu da silelim. Hepsini silelim arkadaşlar. Şu switch kodumuz kalsın. Bununla case kısımlarını silelim. Evet. Şimdi index PHP'miz, bu örneğimizde mesela kullanıcılarımızın web sitemize bir yazı, ne bileyim bir haber, bir hikaye eklediğini varsayarsak bununla ilgili daha önceden kayıt ol, kayıtlı üyeler şeklinde bir linkimiz vardı. Bunu da yazı ekle, tüm yazılar şeklinde bir yazı olarak ekrana kaydetmek istiyorum. Mesela burası ne olsun? Yazı ekle olsun. Burası da kayıtlı üyelerde ne olsun arkadaşlar? Tüm yazılar şeklinde olsun. Bunlara link vermiştik. XX değişken index PHP string değer yollamıştık. Burası new user olmasında ne olsun arkadaşlar bizim için? Atıyorum yeni yazı ekle şeklinde bir string değer yollasın. Bu ilk etapta sadece index PHP'ye bir yönlendirme yapsa bizim için yeterli. Şimdi ne yaptık? Bir homepage yani ana sayfa fonksiyonumuz var ve global link, bağlan link, bunu aldık.
Echo ile bu linki ekrana yazdırdık ve bir switch döngüsü oluşturduk. Bir xx değişkeni çektik. Yani şurada bir, yani en başta bir xx değişkeni boşsa ne oluyor? Homepage'i ekrana getiriyor arkadaşlar. Yani ne demek bu? Ana sayfa ekrana getiriyor. Şurada bir echo ile yazalım. Echo şöyle ana sayfa yazalım. Bunu da daha doğrusu şöyle yapalım. Ana sayfa design'a gelelim. Şöyle bir 24 olsun. Kalın kırmızı renk olsun. Şimdi bunu seçili haldeyken koda dönelim. Nasıl bir kod yapmış bize arkadaşlar? Şu kodu alalım. Katla. Yeni bir sayfa açalım. Bu sayfayı bol bol kullanacağız burada. Ctrl F ile arkadaşlar ne yapıyorduk? Çift tırnak tek tırnakları değiştiriyorduk. Bunu alalım. Şurada kodumuzun içine, echo'nun içine tıklayamadım. Yapıştıralım. Bu şekilde Ctrl S ile kaydedelim. Bakalım ana sayfamız artık indeksimiz nasıl gözüküyor. Index PHP yazı ekle tüm yazılar şeklinde linkimiz geldi. Ana sayfayı bir de ortalarsak daha güzel olacak. Center kaydedelim. Sayfamızı yenileyelim. Evet, ana sayfamız bu. Yazı ekle dediğimizde yeni yazı ekle şeklinde bir string değer gönderiyor. Tüm yazılar dediğimizde de index PHP'ye gönderiyor. Şimdi gelelim. Şunu aşağı indirelim arkadaşlar. Ne dedik? Switch döngümüz var. Linkimizi de oluşturduk. Gerekli linklerimizi verdik. Şimdi bana burada bir arkadaşlar yeni fonksiyon gerekiyor. Yani bu gönderdiğimiz yazı ekle şeklinde değer gönderiliyorsa şunu Ctrl C ile alalım. Bunu yeni bir fonksiyonla ekrana yazdırmamız lazım. Function yeni yazı ekle fonksiyonumuzu oluşturalım. Şu global linki aynen alıyorum arkadaşlar. Ve echo Echo link. Onu bir kere yazdırıyoruz. Nereye yazdık bunu? Buraya, fonksiyonun içine yazacağız. Şimdi arkadaşlar, bu dersimizde ne dedik? Birden fazla fonksiyon oluşturacağımız için aslında buraya bilgi satırları da yazabiliriz. Mesela şöyle çift tırnak yazarsak, daha doğrusu çift slash yaparsak bunlar kodda işleve girmeyecektir. Buraya bilgisini yazabiliriz. Ne diyelim buraya? Ana sayfa fonksiyonu şeklinde, bu şekilde fonksiyonu bulmamız kolaylaşır. Şimdi buradan bir CTRL-C ile bunu kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Bu ne fonksiyonumuz olacak arkadaşlar? Yeni yazı ekle fonksiyonu. Şimdi bu fonksiyonumuzda aşağı indirelim. Yeni yazı ekle şeklinde fonksiyonumuzu oluşturuyoruz dedik. Şurada süslü parantezimizi açalım. Fonksiyonumuzun içine linklerimizi yazdık. Ve bunun içine bir echo yazacağız. Ve arkadaşlar, bir tablo entegre edeceğiz bunun içine. Şimdi o tablomuzu oluşturalım. Bize nasıl bir tablo lazım? Arkadaşlar, önce ne yapıyorduk? Bir form ekliyordum. Ve bu formun içine bir table ekliyorduk. Kaça kaç bir table olsun? Şimdilik 3 satır 2 sütun 3 sütun yapalım. Design'e gelelim. Şimdi nasıl yapsak, buraya bir yazının başlığı yapalım. Buraya bir metin kutucuğu koyalım. Buraya ne yazacağız? Yazının metni. Yani esas yazımız burası olacak. İşte buraya metin kutucuğu değil de metin alanı koyacağız. Ve arkadaşlar şey yapabiliriz. Aslında bu veri tabanımızı da oluşturacağız birazdan. Yeni bir tablo oluşturacağız. Aktif mi pasif mi olsun gelen değer, onu yapabiliriz. Ona göre ekranda yazdıracağız. Mesela yazı ya da neyse, bunu gerekli olduğunda yaparız arkadaşlar. Buraya bir submit butonu ekleyelim. Buton. Tamam. Şimdi şunu biraz çekelim. Güzel gözüksün. Yazının başlığı, yazının metni.
Neyse, bizim için önemli olan kodlaması zaten. Görünüş önemli değil. Bir border'ını 0 yapalım. Tamam. Metodumuz post metoduyla yollayacağız. Action. Nereye yollayacağız arkadaşlar bunu? Index php xx string değişkenimizle işte az önceki o yeni yazı ekle, yeni yazı ekle şeklinde bir fonksiyon oluşturmuştuk ya arkadaşlar. İşte bunu gönderiyoruz yeni yazı ekle şeklinde. Ve şuradaki value'muz submit değil de gönder olsun. Birinci text alanımız başlık. İkinci text alanımızda metin olsun. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar Ctrl F ile replace all yapıp bütün değiştiriyoruz. Çift tırnakları. Bunu Ctrl C ile alalım. Buradaki echo'nun içine yapıştıralım arkadaşlar. Buradaki echo'nun içine de yapıştırdıktan sonra case'imize geliyoruz. Daha doğrusu ilk case'imizi oluşturuyoruz. Ne diyeceğiz? İşte yeni yazı ekle şeklinde bir değer gönderildiyse, yani şuradaki gönderdiğimiz değer yeni yazı ekle gönderildiyse ne diyeceğim? İşte bu yeni yazı ekle fonksiyonunu aktifleştir. Yeni yazı ekleyi aktifleştir ve break komutuyla sonlandır. Buradaki noktalı virgülümüzü unutmuyoruz. Kaydedelim. Buradaki süslü parantezimizi de koyalım. Fonksiyonumuzu kapatan. <clears throat> Şimdi Ctrl S ile kaydedelim. Yenile diyelim. Gördüğünüz gibi, bir dakika, önce bir indekse gelelim. İndeks sayfamız bu. Yeni yazı eklediğimizde bu şekilde bir başlık yazabileceğimiz ve bir metin yazabileceğimiz bir kutucuk ekrana geliyor. Bunu da aslında ortalayabiliriz. Tamam. Sayfamızı yenileyelim. Bu şekilde bir kutucuk geliyor.